Merhaba arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kıymalı volovan yapacağız arkadaşlar. Şöyle iki yüz gram bir kıymam var benim. Soğan kullanmayacağım. Soğan konuluyor ama benim kızım yemediği için soğan koymayacağım arkadaşlar. Siz bir tane soğan koyarsınız. üç tane sivri biberim var. Maydanozum var. Baharatlarım. Bir yumurtanın sarısıyla beyazını ayırdım arkadaşlar. Şimdi hazır yufkamız var bu şekilde. Milföy hamurumuz var. Şöyle önceden ortayı keselim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Alttaki kağıdını da çıkartalım. Kolay bir yemek. Şöyle ortadan bir keskin bir şeyle keselim bardakla. Arkadaşlar şöyle bir tepsimize koyalım. Borcama da olur. Herhangi bir tepsiye de kestiklerimi bu şekilde koyacağım ben arkadaşlar. Bu şekilde koydum. Şimdi üzerlerine kapaklarını da yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi yumurtamın beyazı var burada. Öncelikle şu beyazımızı şöyle sürelim. Evet arkadaşlar, şimdi bu yapmış olduğumuz çemberleri şöyle içerisine, umarım gözüküyordur. Bu şekilde içerisine yerleştiriyorum. Şimdi bir çatal yardımıyla arkadaşlar hepsini şöyle içerilerine çatalımızla ezelim ki kabarmasını istemiyoruz. Fırınımızı açalım bu arada ısınsın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi yumurtamızın sarısı var. Bunu da üzerlerine sürelim. Şu kenarlara sürelim. Evet arkadaşlar, ben kesmiş olduğum hamurlarımı şöyle tepsime dizdim arkadaşlar. O arayı çekmemiş kameram. Tekrardan yeniden şimdi anlatıyorum arkadaşlar. Böyle bir yuvarlak altta koyduk. Tekrar aynı şekilde çemberimizde kestim bu şekilde. Bir çember haline getirdim. Böyle koydum üzerine. Önce altına yumurtanın beyazını, şimdi üzerine de sarısını sürdüm. Bu şekilde şimdi fırına vereceğim. Fırınım ısınıyor.
Fırınıma gönderip bir on on beş dakika pişmesi gerekiyor. Şöyle çatalla da iyice ezelim ki arkadaşlar kabarmasın. Kabarmaması gerekiyor. Şöyle bir çanak, kısacası bir çanak haline geliyor. Şimdi ben fırınıma gönderiyorum arkadaşlar. yüz yetmiş derecede bir fırında şöyle bir on on beş dakika pişsin. Bu arada biz kıymamızı kavuralım arkadaşlar. Şimdi ocağımı yaktım ben. Dediğim gibi soğan koymuyorum. Çünkü kızım soğan yemediği için soğan kullanmayacağım. Siz bir tane soğan koyun. Daha güzel oluyor soğanla. Evet arkadaşlar, şimdi iki üç kaşık sıvı yağ tavamda aldım. Üzerine kıymamı koyuyorum. iki yüz gram kadar kıymamı aldım arkadaşlar tavama. Sivri biberimi koyuyorum ben üzerine. İkisini beraber harmanlıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi en altta soğanımızı koyuyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi kıymamla biberimi böyle kavurdum. Üzerine bir kaşık salçamızı koyalım. Biraz pul biber koyacağım ben. Toz biberim, biraz da acı biber koymak istiyorum. İstediğiniz acılıkta baharatı koyabilirsiniz. Tuzumu da koyayım arkadaşlar. Şöyle yarım tatlı kaşığı tuzumu içerisine koydum. Evet arkadaşlar, altını kapatıyorum. Şöyle bir tutam maydanozumuzu doğramış olduğum içerisine koyuyorum. Üzerlerine de domates dilimi koyacağız. Evet arkadaşlar, fırınımızdan çıkarttık volovanlarımızı şu şekilde. Şimdi şöyle sıcak yine bastıralım içerisine doğru ki çanak haline getirelim. Böyle bir kaşık yardımıyla içerilerini aşağıya doğru bastıralım. Sıcak, eliniz yanmasın. Arkadaşlar şimdi bu yapmış olduğumuz içten şöyle içerilerini dolduralım. Domatesimizi de böyle üzerlerine koyalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu şekilde volovanımızı hazırladım. Şimdi bir on, on dakika yeterli olacak. Fırına tekrardan süreceğim. Volovanlarımı fırından çıkarttım. Tamamen son hali böyle. Domateslerle beraber bir on dakika daha pişirdim arkadaşlar. Gayet güzel görüntüsüyle bir tane asla yetmez diyebilecek bir tarifimiz şu şekilde arkadaşlar. Sofralarımızı süsleyen bir volovan oldu. Renk şöleni gibi oldu arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi şöyle altı çıtır çıtır kıymalı domatesli güzel bir tarif. Her öğün yiyebileceğimiz bir şey arkadaşlar. Tadı da güzel oluyor gerçekten. Şöyle bir misafir sofralarımızı da bu şekilde süsleyebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. Bir sonraki tarifimde buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.